Yaşar Bey geçen sene şöyle bir değişiklik yapıyor. Subay andını kaldırıyor. Bakın subay andını kaldırıyor. Subay andında, şimdi tek tek burada okumak istemiyorum. Zaman kısıtlaması var biliyorum. Bütün numara ne mutlu Türküm diyene. Bakın ne mutlu Türküm diyene. Subay andını kaldırıyor ve o teğmenler harp okuluna girdiklerinde, yani harp okulu 5 yıl, birinci sınıfta, daha doğrusu hazırlık sınıfına başlarken ettiği yemini bir daha ettiriyor. Ya bakın tekrar baktım, işte hiçbir ülkede iki kere yemin yok. Ancak Muz Cumhuriyetlerinde olabilir. Bakın hiçbir ülkede iki kere yemin yok. Bizim geleneklerimizde de yok. Yani bir asker bir kere yemin eder. İki kere niye biliyor musunuz?
Yani olması ne anlama geliyor?
Ne mutlu Türk'üm diye çıkarabilmek için, yani subay andını çıkarabilmek için bunu yapıyorlar. Bakın subay andını çıkarabilmek için bunu yapıyorlar. Ve onun yerine o askerlik yeminini, ya zaten yemin etmiş, bir daha niye yemin ettiriyorsun ona? Niçin? Onu gizlemek için yapıyorlar. Şimdi bu teğmenler de hazırlık sınıfını bitirirken görmüş, birinci sınıfı bitirirken görmüş, ikinci sınıf, çünkü onlar da törenlere katılıyorlar. Bakmışlar ki bize bu işi yaptırmayacaklar. Onlar da şöyle yapmışlar. Bunda anormal bir şey yok. Resmi törende bir problem yok. Resmi tören bitmiş. Resmi tören bittikten sonra sahanın ortasında her yıl yapılıyor kılıç çatma. Kılıç çatmada her yıl abilerinin, büyüklerinin, komutanlarının yaptığını orada tekrarlamışlar. Resmi bir tören değil. Şimdi bunun hakkında işlem yapamazsınız ya. Peki niçin Türklüğe takıyorlar? Andımız da onun için kal. Şimdi 9 Eylül eğitim öğretim yılının açılışı Gazze. Gazze bizim vatanımız değil. Gazze bizim vatanımız değil. Amaç ne biliyor musunuz? Türkiye'yi ümmet kimliğine taşımak. Ulus kimliğini yok etmek. Ulus devleti yok etmek. İşte bunun içinde bir şekilde demografik yapıyı da bozabilmek için
Ne geldiyse başımıza bu ümmet sevdasından gelmedi mi zaten?
aynen Türkiye'yi istila ettiriyorlar. Türkiye'yi istila ettiriyorlar. Kötü niyetlidirler, cumhuriyet düşmanıdırlar, kasıtlı olarak çıkarmışlardır. Bunun için incelenmesi gerekenler teğmenler değil, Yaşar Bey'dir. Eğer Yaşar Bey Genelkurmay Başkanı iken bunu kaldırırken Hulusi Bey'den direktif aldıysa Hulusi Bey de incelemeye tabi tutulmalıdır. Niçin kaldırıyorsunuz? Soruyorum size. Subay andını hangi hakla kaldırıyorsunuz? Soruyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene işinize mi gelmiyor? Sorun budur.
Teşekkür ederim.